Merhaba dostlar. Bildiğiniz gibi dün bir video çekmiştik ve bilgisayar hediye ettiğimizi söylemiştik. Tabii ki bu bizim tanıdık olduğumuz yatık kasalardan. Şimdi bunu bir kardeşimize hediye ettim. Tabii ki ismini vermeyeceğim. Kendisi muhasebe bölümü okuyormuş. Ve tabii ki bu kasayı aldıktan sonra da artık sanıyorum ki sektöre girer girmez bizi tavsiye edeceğini düşünüyorum. Buradan bu videoyu izliyorsa kendisine selam olsun. Kasayı zaten biz nasıl ki müşteriye sunarken temizliyorsak, bakımlarını yapıyorsak aynı şekilde bloğun altındaki macunu temizleyip yeni macunları sıkıldı. Windows kurulu bir şekilde, yani kardeşimiz bu makineyi alır almaz kullanmaya başlayabilecek. Onun haricinde kapağında bir iki yapışkan vardı. Şöyle daha temiz bir kapakla değiştirdim. Şöyle. Yani istedim ki olabildiğince özenli olsun. Bunu kapatacağım. Şu şeyle bizim meşhur markayı göstermemeye çalışıyorum. Bununla birlikte yine aynı özenle temizliğini yaptım. Ve arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir de bu videoyu izliyorsan senden ricam boş bir vaktinde kasayı eline ulaştıktan ve çalıştırdıktan sonra bize bu sistemle ilgili yani hızıyla, akıcılığıyla ya da kullandığım işle ilgili video atabilirsen hem bu kasalara olan ön yargıyı kıralım. Tabii ki kendini göstermeden. Bu videoyu atabilirsen hem YouTube'da yayınlamış oluruz hem insanların ön yargısı kırılmış olur ve insanlar basit işler için diğer makinelere yüksek meblağda paralar ödememiş olurlar. Evet, kapağı da oturttum. Bu arada şurada Windows 7 ve Pentium yazdığına bakma. Kapağı değiştirdim dediğim gibi. Daha temiz bir kapakla sana göndermek istedim. Onun haricinde makinamızı zaten tanıyorsun. Videosunu çekmiştik. Durum bu şekilde. Yetişemeyen dostlarımız oldu. Onlardan özür diliyorum tabii ki. Onlar da kanalımızı takip etmeye devam etsinler. İnşallah onlara uygun fiyatlı, cüzi fiyatlı yine sistemler çıkarmaya devam edeceğiz. Zaten biliyorsunuz ki ülke geneli en dip fiyatlardan makinalarımız var. Gaming makinalarımız tabii ki var. Yani biz gaming bileşenler de topluyoruz. Bunları tabii ki göstermiyoruz. Yani daha doğrusu şöyle göstermediğimiz için sanılıyor ki sadece bu makinelere satıyoruz ama öyle değil. Videoyu çok uzatmayacağım. Kardeşimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.